Kollar, omuzlar kocaman. Biraz daha şişirseydin de sığmasaydık.
Bir sussana. Bu pozisyondaysak eğer sebebi sensin, tamam mı?
Burası önemli, burası.
Yani kavga mı edelim yani şu an şu durumda? Allah Allah.
Kaptan, gece çıkacağım, tekneye hazırlar mısın? Tamam.
Dayım bizi bu durumda yakalarsa ne olur sen biliyor musun?
Ya sen de sinirlendiriyorsun. Dibime dibime girdin iyice bir de. Nasıl ben sinirlenirsem o zaman var ya. Aa! Allah'ım, Allah'ım boğuluyordum ya. Sen de çekil azıcık.
Çok meraklıyım sana.
Yılan kilitlemiş yine. Kimlerle yazıştıysa artık.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun ya?
Anlat. Niye buradasın?
Bak, senin dayın benim annemi aldatıyor olabilir, tamam mı? Gece teknemekte bir şeyler de dedi.
Cidden mi?
Gördün mü, sen de kıllandın.
Ya çocuk musun Allah aşkına? Hadi çık şu odadan.
Bak, sen de benimle bu odaya girdin, benimle beraber saklandın. Suç ortağı sayılırsın yani.
Ha ben seni kurtarayım, bir de beni tehdit et. Ne biçim bir şeysin sen ya?
Ya eyvallah, yardım ettin sağ ol. Ama sonuçta burada bir şey bulamadım yani o yüzden.
Bak, ben bu odada dayıma yakalanmak hiç istemiyorum. Hatta aynı evin içinde görünmek bile istemiyorum. O yüzden dedektiflik yapacaksan teksin. Ben gidiyorum.
Ya sen niye evdeki yabancı gibi davranıyorsun?
Öyle olması gerekiyor.
Sakın bir daha bu odaya girme.
Bağış üstüne.
Hadi girersen gir ya, bana ne. Beni bulaştırma yeter.
Gergin bir karşılaşma oldu Rana abla.
Haluk'la ilgili söylemen gereken her şeyi söyledin değil mi?
Önce biraz tahrik ettim. Hatta çok çiğ oldu. Kadının yerinde olsam ben de delirirdim. Ama sonra asıl mesajı verdim.
Çok abartmadın umarım.
Hayır. Kafası karıştı. Merak etme sen.
Güzel.
Şimdi ne olacak? Sırf ben böyle söyledim diye Haluk'u terk etmez herhalde bu kadın, değil mi?
Sen üzerine düşeni yaptın. Sonra görüşürüz canım.
Bizi kapılarda mı karşılıyorsun artık?
Bir sus ya. Anne, anne sana bir şey söylemem lazım.
Şimdi bir şey deme Nazlı.
Anne. Anne, Haluk kişisi seni aldatıyor olabilir.
Ya Nazlı zaten kafam yerinde değil lütfen.
Ya Allah aşkına şu dünyaya başka bir gezegenden dün inmiş gibi davranma ya.
Bir sus. Ya anneciğim yalan mı söyleyeceğim? Haluk kişisini telefonda konuşurken duydum. Böyle evlenmeden önce bir buluşalım ayakları falan yaptı. Ama bu bekarlığa veda gibi. Kadınlısı ve teke teklisi.
Nazlıcığım bak evleniyorum zannettin. Geldin doğum günü partisini bastın. Evlenmekten vazgeçtim sen aldın Haluk'u bana getirdin. Yeter artık bir karar ver yalvarırım.
Ya tamam hepsi benim suçum biliyorum. Ama ben sana kıyamadığımdan böyle yapıyorum. Ya senin üzülmeni istemiyorum ki.
Sen benim üzülmemi istemiyor musun? O zaman Haluk'u başka bir kadınla gözlerinle görmedikçe bana bir şey deme lütfen.
Al işte ya, saflık derecesi %99.9.
Çabuk parlayan bir mizacın var. Onu Haluk'a yapmamanı tavsiye ederim. Çok farklı bir adamla karşılaşabilirsin. Neye uğradığını şaşırırsın. Vallahi ben kız annesi olsam çekinirim biraz. Ali var, Savaş var. Aynı evde. Yaşlar en deli yaşlar. Her an her şey olabilir. Ateşle barut.
Sizi de buraya kadar getirdim çocuklar. Allah utandırmasın derler.
Efendim.
O nasıl bir efendim demek kız? Hiç beğenmedim.
Ay kusura bakma Nihal'cim ya. Kafam dalgın bugün biraz.
Ay ne oldu?
Ya Nihal, ben sana bir şey soracağım ama bana doğru cevap vereceksin. Ben Haluk'la evlenmek için biraz acele mi karar verdim?
Güneş. Kimsenin kafanı karıştırdı kızım? İsim ver, adres ver.
Çok mu belli oluyor?
Yani Haluk'u anlatırken böyle gözünün önünden kelebek uçuran kadın bunları söylüyor olamaz değil mi?
Ya Haluk'un eski karısıyla karşılaştık da bugün. Haluk hakkında çok tuhaf şeyler söyledi.
Yani eski karısı işte kıskanmıştır.
Of! Ne bileyim ya, ben sabahtan beri kafam bir türlü yerine gelmedi bugün.
Kızım bak açık açık kadın senin içine kurt düşürmeye çalışmış. Sen de hemen oltaya gel yani.
Evet ya. Doğru söylüyorsun. Ay biraz rahatladım ben seninle konuşunca.
Aşk seni bozuyor arkadaşım.
<laughs> Deli.